Farz edelim ki taşınma arifesindesiniz ve yoğun bir biçimde ev arama telaşındasınız. Tam istediğiniz evi bulduğunuzu düşündüğünüz sırada aynı sokakta birçok kiralık ev olduğunu fark eden bir arkadaşınız sizi uyarır. Dikkat et, o caddede bir sıkıntı olabilir. Muhtemelen arkadaşınız Teksaslı keskin nişancı yanılgısı adıyla bilinen bir hata yapıyor. Abraham Lincoln ve John F. Kennedy, Amerika Birleşik Devletleri'nin 100 yıl arayla seçilen başkanlarıydı. Her ikisi de John Wilkes Booth ve Lee Harvey Oswald adlı toplamda 15 harften oluşan 3 isimli suikastçiler tarafından vurularak öldürüldüler. Katillerin ikisi de yargılanmadı. Her ikisi de Cuma günü eşlerinin yanında otururken öldürüldüler. Ayrıca Lincoln Ford Tiyatrosu'nda, Kennedy ise Ford tarafından yapılan bir Lincoln marka arabada öldürüldü. Gerçekten benzerlikler ilgi çekici. Bu nasıl oluyor? Bir başka örnek verelim. 1898'de Morgan Robertson Futility adlı bir roman yazdı. Titanic batmadan 14 yıl önce, hatta geminin inşasına başlanmadan 11 yıl önce yazıldığı düşünülürse, kitapla gerçek olay arasındaki benzerlikler ürkütücüydü. Roman, herkesin batmaz olarak kabul ettiği Titan adlı dev bir gemiyi anlatıyordu. Aynı zamanda bu gemi aynı Titanic gibi yüzen bir oteldi. Ancak olası bir felaket durumunda kullanılmak üzere Titan'ın sadece 20 can kurtaran sandalı vardı. Bu sayı ihtiyacın yarısı kadardı. Ayrıca kitapta Titan, Nisan ayında Newfoundland'dan 400 mil uzakta bir buzdağına çarpıyordu. Titanic yıllar sonra aynı ayda, aynı yerde aynı talihsiz kazayı yaşayacaktı. Sonucunda da Titan batacak ve Titanic'te olduğu gibi yolcuların yarısından fazla ölecekti. Kitapta ölenlerin sayısıyla gelecekteki kazada ölenlerin sayısı hemen hemen aynıdır. Benzerlikler burada bitmiyor. Kurgusal Titan ve gerçek Titanic'in her ikisinin de 3 pervanesi ve 2 direği vardı. Her ikisi de 3000 kişilik kapasiteye sahipti. Her ikisi de gece yarısına yakın buzdağına çarptı. Tüm bunlar şans mı yoksa öngörü mü? Eğer tüm bunların tesadüf olmasının mümkün olmadığını düşünüyorsanız, Teksaslı keskin nişancı safsatasını deneyimliyorsunuz. Öncelikle bu ilginç ismin nereden geldiğini kısaca aktarayım. Teksaslı bir kovboy bir tepenin üzerinden bir başka tepedeki ahıra doğru ateş etmektedir. Ahır o kadar uzaktadır ki atışın yapıldığı tepeden açıkça görünen tek şey orada bir ahırın olduğudur. Sonunda ahır kapısı deliklerle kaplanır ancak elbette bu delikler belirli bir nokta etrafında yoğunlaşmaz.
Bunun üzerine kovboy, kurşun deliklerinin birbirine en yakın olduğu yeri merkezine alan bir hedef tahtası çizerek kendini keskin nişancı gibi gösterir. Benzer bir biçimde Titan ve Titanic arasındaki benzerliklere hayret ettiğinizde romanda sadece 13 kişinin hayatta kaldığını ve geminin hemen battığını, Titan'ın birçok sefer yaptığını ve yelkenleri olduğu gerçeğini göz ardı ederseniz, Lincoln ve Kennedy bağlantıları sizi şaşırttığında Kennedy'nin Katolik olduğunu ve Lincoln'un baptiz olarak doğduğunu görmezden gelirsiniz. Ayrıca Kennedy tüfekle, Lincoln ise tabancayla öldürülmüştür. Kennedy Teksas'ta, Lincoln Washington'da vurulmuştu. Peki Teksaslı keskin nişancı yanılgısı neden kaynaklanır? Az önce verdiğim iki örnekte aslında birçok farklılık vardı. Ancak ben sizin dikkatinizi benzerliklere çektim. Aslına bakarsanız bu yanılgı insanların anlam aradığı her yerde karşınıza çıkacaktır. Teksaslı keskin nişancı yanılgısı aynı zamanda kümelenme yanılsaması olarak da bilinir ve ilk olarak hastalıkların nüfus içinde dağılımı ve önlenmesi konusunu inceleyen bilim dalı epidemiyoloji alanında tanımlanmıştır. Sonrasında da psikologlar bu türden hatalı düşünmenin başka alanlarda da ortaya çıktığını keşfetmiştir. Buna küçük sayıların yasasına duyulan inanç adını vermişlerdi. Küçük sayılar yasası insanların özellikle belirsizlik altında hızlı bir şekilde karar vermesine yardımcı olur. Ancak aynı zamanda hatalı yargılarda bulunmalarına da yol açar. Diyelim ki gazetede şu manşeti okudunuz. Yapılan son araştırmalara göre yeni kurulan işletmeler daha zeki elemanlar çalıştırıyor. Bu haber size ne ifade eder? Umarım hiçbir şey ifade etmez. Zira burada da yine küçük sayılar yasası yanılgısı söz konusudur. Sonucunda yeni kurulan işletmeler az sayıda eleman çalıştırma eğilimindedir. Dolayısıyla küçük işletmelerdeki ortalama zeka katsayısı büyük işletmelere oranla çok daha yüksek olacaktır. Bu yanılgı bize insanların benzerlikleri aradıklarını, farklılıkları görmezden geldiğini ve rastgeleliği hesaba katmadıklarını göstermektedir. 7. ayın 7. gününde hayal ettiğiniz iş görüşmesi için Ankara'ya gittiğinizi düşünelim. Kaldığınız otelde oda numaranız da 362 olsun. Bu yanılgı sizin 3 artı 6 eksi 2 eşittir 7 işlemini yaparak oda numaranızın uğurlu olduğunu düşünmenize neden olabilir. Benzerliklere odaklanırken farklılıkları göz ardı etmek, dolayısıyla yanlış bir sonuca varmak birçoğumuzun yaptığı önemli bir düşünce hatasıdır. Sahip olunan çok sayıda verinin sadece kendi tezini destekleyen küçük bir alt kümesine odaklanıldığı ve diğerlerinin görmezden gelindiği zaman gözlemlenen bu yanılgı türü, korkudan, endişeden, ümitten, belirsizlikten beslenen astrologların, medyumların, falcıların ya da teknik analizcilerin sıklıkla başvurduğu bir taktiktir.
Rastgele olaylarda örüntü görme eğilimi son derece insanidir ve evrimsel bir işlevi de bulunmaktadır. Hayatta kalmak için atalarımızın her zaman tetikte olması gerekiyordu. Çevrelerinde gerçekleşen değişimlerin farkına varmak ve bunlara neyin neden olmuş olabileceğini düşünmek zorundaydılar. Bu sayede kendilerinin neyin beklediğini öngörebileceklerdi. Her şey aslında insanların küçük bir örneklemin anlamlı ve güvenilir bir sonuç üretebileceğini düşünme eğilimiyle ilgilidir. Oysa ki şans faktörünü elemek için daha büyük bir örnekleme ihtiyaç vardır. Ahırın geri kalanını kaplayan diğer delikler gibi. Sonuç olarak bilim insanlarının bir hipotez oluşturup ardından yeni araştırmalarla çürütmeye çalışmasının nedenlerinden biri Teksaslı keskin nişancı yanılgısından kaçınmaktır. Eğer bir bilgi hipotezin kurulmasında kullanılıyorsa ispatlanması için başka bilgilere dayandırılması gerekir. Bununla birlikte iddiaya kanıt gösterilen bilgilerin tarafsızca toplanması şarttır. İşine gelen bilgileri alıp işine gelmeyenleri görmezden gelmek Teksaslı keskin nişancı yanılgısına düşmek demektir. Video bitti. Hoşça kalın.